Merhaba arkadaşlar. Bugün mısır ekmeği yapacağız. Önce malzemeleri sayayım. Mısır unu, bir bardak süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çorba kaşığı buğday unu, bir tatlı kaşığı tuz, iki kaşık çorba kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu. Sütüm gayet sıcak olacak. Soğuk olursa hamur kabarmaz. Sütüm de sıcak, su da sıcak. Şimdi diler, dilerseniz başlayalım. Önce unu ilave edelim. Tuzu ilave ettim. Şekeri, kabartma tozumuzu da ilave ettik. Şimdi hepsini bir iyice harmanlayalım. Bu arada üç bardak mısır unum var. Ben tepsim küçük, siz daha fazla yapabilirsiniz, daha az yapabilirsiniz. Şimdi ortasını açalım. El yakmayacak kadar sıcak sütüm. Yumuşak, gayet güzel bir hamur, yumuşak bir hamur olacak. Yağımı da ilave ettim. Şimdi yumuşak bir hamur. Kek kadar yumuşak değil ama poğaçadan da yumuşak bir hamur. Sert olursa ekmek de sert olur. Şimdi gayet güzel oldu. Tepsimizi yağladım. Tepsiye dökeceğim. Fırın ısınana kadar tepsimizin içinde un, hamur dinlensin biraz. Tepsimize koydum hamuru. Şimdi keselim. Bu arada fırın ısınana kadar tepside dinlensin. Altı üstü kızarana kadar fırında pişireceğiz. Yaklaşık on on beş dakika fırınımız ısındı. Şimdi fırına koyalım. Alt üstü kızarana kadar pişirelim. Mısır ekmeğimiz gayet güzel kızarmış. Mis gibi oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.